Erasmus Öğrenci Değişim Programı insanların hem özel hayatını hem de iş hayatını olumlu yönde etkiliyor. dört Erasmus öğrencisinden biri eşiyle yurt dışında tanıştı. bin dokuz yüz seksen yediden bu yana uygulanan Erasmus programı bir milyon bebeğin doğmasına sebep oldu. Avrupa Komisyonu tarafından yapılan bir araştırmaya göre Erasmus öğrencilerinin yüzde yirmi yedisi eşleriyle yurt dışında tanıştı.
By participating in the Erasmus program, the young people increase their prospects of employability.
Erasmus programına katılarak gençler istihdam kapılarının açılmasını sağlıyor.
The Erasmus students do not run the risk of long unemployment.
İşsiz kalma ihtimali azalıyor. altı ay içinde bir iş bulma olasılığı artıyor.
They find a job within six months after completion of their study.
İşverenlerin çoğu öğrencilerin Erasmus tecrübesini dikkate alıyor. Erasmus Öğrenci Değişim Programı'nın sorunları çözme kabiliyetini arttırdığı düşünülüyor.
Yes. So here means that the force has two D D L.